Herkese merhabalar. Transfer inceleme videolarında Fenerbahçeli ismi anılan Zaidu Sanusi'den bahsetmeye çalışacağız. Porto'nun sol beki Nijeryalı oyuncu. Dilimiz döndüğünce FM21 profili üzerinden oyuncunun özelliklerini anlatmaya çalışalım. Profiline göz atalım. Artı yönleriyle başlayalım. Oyuncu 1.82 boyunda, zıplama 14, kafa vuruşu 14. Bir stoper edasıyla hava toplarına çıktığını görebiliriz. Hava toplarında hakimiyet kurma özelliği olabilir. Vücut zindeliği 12, hız hızlanma 16 ve 17, elit seviyede bunlar. Güç 12, dayanıklılık 15 ve çeviklik 13. Atletik bir oyuncu ve bu atletizmini dayandırabileceğimiz farklı bir fiziksel özellik. Dayanıklılık da 15. Bu anlamda sahada diri kalabilen bir oyuncu görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Zihinsel özelliklere bakalım. Agresiflik 14, cesaret 12, çalışkanlık 14. Buradan anladığımız kadarıyla bir stoper agresifliği var oyuncuda. Yine bak stopere kaydırıyorum. <laughs> Cesur bir oyuncu, ikili mücadelelerden de çok kaçtığını görmeyeceğiz. Çalışkanlık da 14. Bu da güzel bir şey. Çalışkanlık, dayanıklılık, takım oyunu falan, bunları hep birlikte değerlendirmek lazım. Ara ara bunları anlatıyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Çalışkanlık da destekliyor bu özelliklerini. Karar alma 13 bence gayet iyi. Kararlılık 15. Sahada varını yoğunu ortaya koyacak bir oyuncu. Konsantrasyon 13 gayet iyi. Ön sezi 13, bu da gayet iyi. Pozisyon alma 12. Soğukkanlılık 13. Takım oyunu 12. Topsuz alan 11. Vizyon 11. Teknik özelliklere bakalım. Dribbling 13 bence gayet makul. Bu kadar süratli bir oyuncunun driblinginin 13'ten aşağı alması düşünülemezdi ama biraz daha yüksek olsaydı tabii ki de şiir gibi top sürüşlerini görebilirdik oyunda. Gerçi FM'de gene göreceğiz eminim. İlk kontrol 11. Buradan hemen pasa atlıyorum. Pas 10, teknik 12, vizyon 11. Teknik kapasitesiyle ön plana çıkacak bir oyuncu olmadığını düşünüyorum ben buradaki profilden. Savunma yönünde de çok etkili bir savunmacı olmadığını düşünüyorum. Hani pozisyon alma 12, markaj 12, işte diğer zihinsel özellikler konsantrasyon, ön sezi, soğukkanlılık 13. Bir savunma için bunlar da lazım ama top kapma 12. Az önce hani bir stoper edasıyla sıçrar falan diyordum ya, işte top kapma konusunda da o kadar usta değil ama zafiyet de değil kesinlikle. Bu yönleri de bence yeterli seviyede olduğunu düşünüyorum. Tabii teknik olarak biraz daha yüksek olsa da Fenerbahçe ile ismi anılır mıydı? Onları da düşünmek lazım ama şöyle bir komple baktığım zaman bence ligimizde harika işler yapabileceğimiz bir bek oyuncusu olduğunu söylemek istiyorum. Eksi yönlerine göz atalım. Denge 10. Bu biraz düşündürücü. Çünkü toplu ya da topsuz oyuncunun ayakta kalabilme becerisini gösteriyor denge. Özellikle bu kadar süratli bir oyuncunun dengesini koruyamadığını görmek beni üzer. Bu bir soru işareti olarak aklımızda kalsın. FM22 profilinde değişiklik olacak mı acaba? Bunu merak ediyorum. Zihinsel özelliklerde liderlik 8, özel yetenek 10. Bunlara çok ihtiyacımız olmayacak ama şöyle bir olay var. Hani mesela böyle atlet bir oyuncu kanat bek hücum kullanacağımız zaman özel yetenek ihtiyaç olabilir. Çünkü kanat bek hücum biz talimat vermesek de doğrudan doğruya çizgiye inmek için adam eksiltmeye çalışıyor.
Burada bazen sıkıntı çıkartabilir bize ama yine de çok büyük bir zafiyet olduğunu düşünmüyorum. Bitiricilik 8, korner 10, pas 10, penaltı kullanma 8, serbest vuruş kullanma 9, uzaktan şut 8. Burada beni tek rahatsız eden özellik 10. 11 olsaydı rahatlardım. 11 çünkü bir sınır, FM tabirleriyle konuştuğumuz için 11'den aşağı değerler, ihtiyaç olan değerler varsa bir zafiyet. 10 bence pas verme konusunda da çok iyi olmadığını söyleyebiliriz. Tabii artıları ve eksileri hepsini böyle bir karşı karşıya getirip baktığımız zaman bence Zaidu Sanusi çok güzel bir sol bek. FM'de bu tarz bir oyuncu karşıma çıksaydı ve bu profille karşılaşmış olsaydım kadroma katmaya çalışırdım. Raporlarına göz atalım. Artılarda neler var? Çoğu Süper Lig takımının kadrosunda mutlak görmek isteyeceği bir isim. Çok hızlı bir oyuncu. Çok hızlıymış en güçlü özelliği. Birkaç mevkide verimli olabiliyor. İleride biraz da olsa gelişim gösterebilirmiş. Neşeli ve kaygısız bir karakteri var. Büyük maçlarda oynamayı seviyor. İstikrarlı bir oyuncu. Şu iki özellik o kadar önemli ki saha içerisinde bunu görebiliyorsunuz yani. Milli takımda oynuyormuş. Yeni oyun karakterisini geliştirme konusunda şu an harika şekilde ilerliyor. Bu simüle ettiğimiz için oyunu bilmiyorum. Ve oyun tarzında da fiziksel yönü kuvvetli olarak biliniyormuş. Raporlardaki eksiler tek ayağını kullanabiliyor diyor. Yabancı sayısından bahsediyor. Burada soyunma odası mı? Yok. Merkezdeki arkadaş grubu yerine ikinci arkadaş grubu için daha uygun bir oyuncuymuş. Kullandığı ayak sadece sol. Kişilik kaygısız, medya gözünde standart bekmiş, oyun karakteristiği de sol kanattan bindirme yapar ve kayarak topa hamle yapmaz. Yani ayakta savunma yapmayı tercih eden bir oyuncu. Geçmişe bakalım. Burada FM'de geçmiş çok karman çorman. Royal Sporting Club'dan kariyerine başlamış. Nijerya'dan yola başlamış. Portekiz gözlemcilerin dikkatini çekmiş ve Gil Vicente'ye geliyor ikinci lige. Oradan Mirandele'ye kiralık, bedelsiz gidiyor Aves'e, Mirandele'ye tekrar kiralık vesaire derken en son Santa Clara'da güzel bir sezon geçirdikten sonra Porto'nun dikkatini çekiyor ve Porto kendisini kadrosuna katıyor. Porto'da da güzel bir sezon geçirdiğini biliyoruz. Geçen sene epey forma şansı buldu. Gizli özelliklerine göz atalım. Mevcut yetenek 138, potansiyel yetenek 144. Uyum düşükmüş. Aidiyet duygusu da biraz düşük. Baskıya dayanıklılık iyi, hırs iyi, profesyonellik, sportmenlik, huy iyi. Tartışma düşük, çok başımızı ağrıtmayacak. Süreklilik 14, önemli maç formu 12. Saha içinde de biraz sağa sola salça olabilir. Sakatlanma eğilimi çok düşük, 5. Bu iyi bir değer ama tabii bu hiç sakatlanmayacağı anlamına da gelmiyor. Ama genel itibariyle gizli özelliklerindeki zihinsel özelliklere bakarsak uyum haricinde problem olabilecek bir değer olduğunu düşünmüyorum ben. Şimdi oyuncu atletik yapısı ve dinamizmiyle ön plana çıkan bir oyuncu sol kanatta. Zihinsel özelliklerinde görüyorsunuz ki zaten Porto geçen sene Oynadığı 10 Şampiyonlar Ligi maçının 10'unda da bu oyuncuya yer verdi. Sadece 2 maçta 90 dakika oynamadı. Onlarda da 70 dakikayı devirdi. Birinde 71, birinde de 77 dakika sahada kaldı. Bu anlamda hani oyuncuya da güvendiğini, formayı verdiğini görebiliriz. Hani lig değil, Şampiyonlar Ligi'nde bunu yapmış ki ligde de gayet süre bulmuş bir oyuncu. Bu yüzden hani o dinamizm, o güç, o fizik yönüyle orta sahanın sol koridorunda tamamen atlet ve koşucu bir şekilde hem savunmaya hem hücuma yardımcı olabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Çünkü ön alan üçlüsünü Valencia, Rossi ve Berisha gibi 3 oyuncudan kurulu olduğunu düşünürsek, hani sol tarafta Sanusi, sağ tarafta da Nazım gibi atlet, koşucu, bindirme yapabilecek, tempolu oynayabilecek bir oyunculardan kurulu olacağını düşünürsek mantıklı bir transfer bence. Çünkü eksik noktasını giderecek ve hani Sanusi çok teknik bir oyuncu değil ama zaten Sanusi'den beklenen tekniğiyle oyuna dahil olması değil, temposu, dinamizmi ve atletizmiyle oyuna dahil olması ki bunu çok rahat bir şekilde sahaya yansıtabilir diye düşünüyorum. Burada bir sezonluk performansını görüyoruz. 38 maçta 2 gol atmış, 4 asist yapmış, 7.03 ortalama puanı var. Fena değil. Önümüzdeki sezonun profili nasıl olur bilmiyorum ama bundan daha düşük olabileceğini tahmin etmiyorum ben. Gayet de verimli kullanabileceğimiz bir oyuncu olduğunu o zaman göreceğiz. Bayağı rahatlattı bu transfer bizi FM'de kadro kuracak arkadaşlar için. Özellikle dinamik iki tane bekle birlikte bu üçlü savunma hattı çok daha anlam kazanacak. Çünkü pek çok kişi önümüzdeki sene Fenerbahçe kadrosunda üçlü oynamaya çalışacak tahminimce. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sizler de oyuncuyla alakalı fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.